Şikayetçiyim komiserim.
Esas ben şikayetçiyim.
Siz kimsiniz be?
Tanımadın mı komiserim? Bak, bak ben Pembe. Makyajımı biraz az yapmışım, onun için tanımadınız.
Sen kimsin? Aç bakayım yüzünü.
Yüz görümlüğü isterim ama var mı öyle beleşe yüz açmak?
Yunus, sen misin yoksa?
Tebrik ederim. Komiserim hakikaten bildiniz. Nasıl anlıyorsunuz hayret. Allah Allah, görüyorsunuz mu adamı? Boşuna komiser olmamış.
Siz benim başımın belası mısınız be?
Bismillah.
Gene akordu bozuldu buna.
Bu ne hal? Nedir bu üstünüzdekiler başınızdakiler sizin?
Komiserim bunlar undur.
Bunlar şeker.
Bunlar da yumurta.
Bunlar da süttür komiserim.
Allah Allah. Yani demek ben şimdi sizi böyle fırına atsam... yani sütlü kurabiye olursunuz değil mi?
Ay, adam şu bizim komiser ya. Sütlü kurabiye. <laughs> Pardon komiserim.
Ötün bakalım. Gene ne oldu?
Vallahi biz bu pembeden şikayetçiyiz komiserim. Seçmenlere rüşvet olaraktan un dağıtırken yakaladık.
Üç kağıt çıkarın. Seçime iyiyle karıştırır.
Ya siz o yumurtaları ne yapardınız? Kuluçkaya mı yatardınız?
Pembe doğru söyler komiserim. Onlar da yumurta dağıtırdı rüşvet olarak.
Ulan sizin de, sizin yapacağınız seçimin de. Yettiniz be, yettiniz. Çıkın dışarı hadi. Salih, at şunları dışarı.
Baş üstüne komiserim. Hadi bakalım dışarı.
Bunlar ne?
Anlarsınız ya, kıymetinizi bilin. Herkese bir yumurta veriyorum, size iki yumurta verdim. Oyunuzu bana vereceksiniz değil mi?
Sen bana rüşvet mi teklif ediyorsun ha?
Allah delirdi gene.
Al, kaçma!
Hayda. Bugün yediğim kaçıncı yumurta be? Bir şey değil, kolesterolüm yükseldi.
Git! Ah!
Hayrola baba? Niye bakarsın o fotoğraflara?
Fotoğraftaki mutluluğumuza bakarım be oğlum. Bak pembe nasıl sevgiyle gülümser görür müsün?
Sen de çok mutlusun ama ha.
İnsanlar bir tek fotoğraflarda çok mutlular. Fotoğrafçıların vitrine bak. Herkes gülümser. Sanki o mesut anları sonsuza dek dondurmak için fotoğraf çektirirler. O mutluluk ellerinden gitmesin diye. Ama hayat fotoğraftakine benzemez. Bugün mesuduz, yarın üzünlü.
Çok doğru dersin be baba.
Bu fotoğraf çekilirken 3 hafta sonra boşanacaksınız deseler hayatta inanmazdım. Ama yarın sabah pembeyle boşama davamız var.
Üzülme be baba. Yarın ola ayrola. Belki de hakim amca boşamaz size.
Karar.
Kalk.
Tarafların boşanma taleplerinde ısrarcı olmaları, verilen süre içerisinde şiddetli geçimsizlik hallerinin devam etmesi hasebiyle tarafların boşanmasına karar verilmiştir.
Yaşasın adalet.
Abla ayağına bas ayağına.
O evlenirken salak.
Salak.
Boşanırken olmuyor mu?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Baba üzülme be.
Abi üzülme be. Hayır yani Pembe için değmez ondan derim üzülme diye.
Lan salak. Senden boşanacağım dememiş miydim? Ahan da boşandım. Özgür oldum gene. Naş naş.
Tebrik ederim Pembeciğim. Artık boşandığına göre bana bir yemek sözü verirsin değil mi?
Lan sen de ciğerci kedisi gibi etrafımda yalanıp durma. Daha yeni boşandım lan. Bismillah dur bir kendime geleyim lan.
Kızma hemen Pembeciğim, prensesim benim.
Dikkat! Dikkat! Sevgili Cennet Mahallesi sakinleri! Bu akşam Cennet Mahallesi düğün salonunda iki muhtar adayımız Yunus ve Pembe'nin münazarası olacaktır şipşak.
Rıza abi.
Tamam be, kes kes kes. Münazaradan önce Ferhat kardeşimizin bir konseri olacaktır. Meleşem'de. Ulan Meleş'i duyunca nasıl alkışladınız ha? <laughs> Hepinizi bekliyoruz. <laughs>
Dalgalarla boğuşmaktan yoruldum inan. Sığınmak için ararken durgun bir liman. Nedense bütün terslikler hep beni seçti. Hayatımda senden önce ne varsa geçti. Bari sen yanımda kal. Senden başka bir sebebim yok. Senden başka bir çözümüm yok. Sonunda ayrılık vurur mu bizi bilmiyorum. Senden değil bir tane Kendimden korkuyorum. Sonunda ayrılık vurur mu bizi bilmiyorum. Senden değil bir tanem, kaderden korkuyorum. Korkuyorum. Sonunda ayrılık vurur mu bizi bilmiyorum. Senden değil bir tanem, kendimden korkuyorum. Sonunda ayrılık vurur mu bizi bilmiyorum. Senden değil bir tanem, kaderden korkuyorum. Korkuyorum.
Bu minik konser için Ferhat'a çok teşekkür ediyoruz ve onu alkışlarla uğurluyoruz. Ve şimdi de huzurlarınızda Cennet Mahallesi muhtar adaylarımız Pembe ablam ve Yunus Baba geliyor! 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 Geliyor!
Gelin gelin buraya. Ha. Gel. Enişte sen de şuraya otur.
Sağ olun sevgili vatandaşlarım. Pembe, önce sen konuş.
Lan ne kibar adamsın. Önce bayanlar değilsin değil mi canım?
Yok ondan değil. Lafın hası en son söylenendir de ondan.
Bravo! Bravo! Bravo!
Çekilin şuradan.
Aa. <clears throat> Şimdi sevgili cennet mahalleliler, bana oy verirseniz ben de ileride size oy veririm. Ne gülersiniz? Yeminle siz de ileride aday olun, size de ben oy vereceğim.
Ne dersin be Pembe? Yaktın bizi. Kafadan bir sıfır mağlup başladık.
Ne bileyim ulan, aklıma söyleyecek yalan gelmedi hiç.
Oturun oturun, ben konuşacağım ya. Test test. Sevgili hemşerilerim. Bana oy verirseniz bütün mahalleyi baştan aşağı yıkayıp tertemiz yapacağım.
İnanmayın, yalan söyler. Kendisi bir yıldır yıkanmıyor. Şimdi kalkıp da mahalleyi mi yıkayacak?
Helal kızım. Kaptın puanı.
Beraberliği yakaladık.
Sevgili sus ulan otur oraya hemşerilerim. Bu mahalleye bir karı elinin değmesi şarttır ana. Söz. <clears throat> Aha. Muhtar olursam bütün mahalleyi yıkayacağım ha. Hem de gelinin Fatoş'u da yollayacağım hepinizin evine.
Bravo, güzel söylüyorsun.
Sultan'la Ferhat'ı evlendireceğim.
Bravo baba.
Tüm sevenleri kavuşturacağım. Toplu nikah kıyacağım hepinize be.
Sağ ol babam.
Yaşa be Yunus baba. Yaşa baba be.
Yaşa baba yaşa.
Yaparsın sen. Sultanı hayatta vermem ben senin oğluna.
Yuh be.
Burada muhtar konuşur. Sevenler kavuşacak dedimse kavuşacak.
Eşkıya mısın ulan sen? Vermiyorum ulan, zorlama.
Ya baba.